Sorun şudur. Refah, Cumhuriyet'in temel ilkelerine, laikliğe, demokrasinin temel kavramlarına ters bir dünya görüşünden güç almaya çalışan bir parti konumundadır. Bu düşüncelerden güç almaya çalışıyor olması, bu düşünceleri başaracağı anlamına da gelmiyor. Hatta bunu başarma kararlılığı içinde olduklarını da zannetmiyorum Refah yöneticilerinin. Ama bunu bir siyasi istismar konusu olarak kullanıyorlar. Yani iktidara geleceğimiz kanlı mı olacak, kansız mı olacak sözü yeterince açıklanmamıştır. Bir metot olarak, bir iktidara gelme metodu olarak çok vahim bir manzaraya işaret ediyor. Aynı şekilde rejim anlayışlarının özüyle ilgili değerlendirmeleri, rejimi, cumhuriyetin temel ilkelerini, cumhuriyetin dayanaklarını, laik cumhuriyet anlayışını ortadan kaldırmaya dönük yaklaşımlarını görmemezlikten gelmek mümkün mü? Asıl sorun oradadır. O soruna karşı tavır takınma ihtiyacı var. Ha, bu iddialarını başarırlar, başaramazlar. O ayrı bir olaydır. Ben de başaracaklarını zannetmiyorum. Bakınız, Türkiye'yi böyle bir siyasi partinin değiştirme gücü olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Türkiye böyle partileri çok değiştirir. Değişme işaretleri daha şimdiden başlamıştır. İşte faizi kaldıracağız diyorlar. Yarın Atatürk'e saygı duruşu da yapmaya başlarlar. Ama bu hiçbir şey ifade etmez. Bu yaklaşımıyla çok anlamsız, fevkalade zararlı bir Türkiye için büyük zaman israfına, büyük kargaşaya yol açacak bir tehlikeyi temsil ediyor Refah Partisi.
Evet.